Bugün hacı aldık. Yatmaz aldık. Hacı yatmaz. Hacım benim yatmıyor. <laughs> Hacı yatmaz aldık. Ben dört tane açmıştım. Birini restoranda açtım. Ve ne çıktı? Teyzem aslında iki tane parlak almış bunda. Bir Sky'ın bir de şu Heci'nin köpeğinin para çıkmış. Bir de çöpçü kamyonetin şeyi. Biz de şu çıktı. Evet arkadaşlar geldim. Açma yeri yok. İlk defa bunlarda açma yeri yok. Açılıyor mu? Evet. Sky! Ben bayılıyorum. Ben bu en sevdiğim karakterlerden birincisi çıktı. Şu anda sevinmiş olabilir miyim? Tekte Sky'ı çıkardık. Birinci de Sky'ı. Şuradaki şeker var ama bunun şekerlerini yememizi yapıyorum. O yüzden atıyorum. Yani yazık değil şekere. Mamaya yazık arkadaşlar. Sağlıklı şeylere yazık. Ben de bunu <laughs> yer yapmamışlar ya. Çocuklar bunu nasıl açacak? Makas var. Olsa ki diyorsunuz herhalde. Ama çocuklar belki açamıyor. Aa! Aha, biraz aç. Hepsini iyiler. Böyle Sky çıktı da şu anda hiçbir şey benim umurumda değil. Parlayanlardan bile çıktı. Aa, teyzemde de vardı. <laughs> O zaman onun olabilir. <laughs> Teyzemle aynı çıktı. Bana verecekti, o da aldı arkadaşlar. Bir iki tane falan. <laughs> O zaman bende kalsın bu. Neydi bu? He, hmm. Sence size gösteriyorum. Aa, bunlara şey yapan, bunlara bakan. Sky gel bakalım kızım. Hmm, bence bununla biz, ben bunları hikaye yapıyorum hem de böyle sallıyorum. Bence üçünden de çok güzel şeyler çıktı. İkinci evlerde bunu çıkartırsa çok güzel. Çünkü ikinci sevdiği karakter de şu arkadaşlar. Şuradaki bakın. Bu. Bu bu. Bakın bu. Evet. Şu. Göremediyseniz şuradan göstereyim.
Evet işte o. Ama bunu çıktı çıktı. Teyzemin de parlağı var. Onu bana bir için almış. Onu böyle olacak. Bir de Sky'ın parlağı gelecek. Elbiseyi değişmiş gibi olacak. Bay bay. Görüşürüz.